Elazığ'ın Keban ilçesine bağlı Akçatepe köyünde arazide hayvan otlatan köy sakinleri kayalıkta deniz canlılarına ait fosil kalıntılarına rastladı.
Kayalar adeta suyun altında kalmış yapıları gösteriyor.
Köye iki kilometre uzaklıkta deniz seviyesinden ortalama bin yüz metre yükseklikteki bir tepedeki meraya hayvanlarını otlatmaya götüren köy sakinleri, çevredeki kayalıkların üzerinde midye ve salyangozları andıran şekilleri fark etti. Kayalıkları detaylı inceleyen vatandaşlar farklı canlı türlerinin kalıntıları olduğunu tespit etti. Durumun bildirilmesiyle Fırat Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ercan Aksoy tarafından yapılan incelemede fosillerin otuz dört kırk sekiz milyon yıl öncesine ait deniz canlılarına ait olduğu belirlendi.
Bu fosillerin e, oluşumunu sağlayan canlıların yaşadığı e, deniz bölgede yaklaşık iki yüz kırk milyon yıl önce açılmaya başlayan e, ve jeolojide Neotetis olarak e, isimlendirilen bir okyanusun e, parçası. E, bulunan fosiller e, bu bölgede otuz dört kırk sekiz milyon yıl önceki e, deniz tabanında olduğunu gösteriyor bizlere.
Profesör Doktor Aksoy bölgenin kaç milyon yıl önce denizin tabanında olduğuna dair bilgiler vermesi açısından da araştırmaya değer olduğunu kaydetti.
Bilimsel araştırmalar ve gelecek nesillere aktarılması gereken jeolojik miras ögesi olması açısından önemli. Dolayısıyla bunları tahrif etmemek gerekiyor. Bunların korunmasını arzu ediyoruz.
Burada da hepsinde zaten bak.